Evet dostlar, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört arkadaşlar, seans kapandı. Öz Yaşar Tel ve Galvaniz'de arkadaşlar talepler belli oldu. Taleplerden daha doğrusu karşılananlar belli oldu. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar şu anda maksimum elli bir lot vermiş gözüküyor. Sebebi de şu arkadaşlar, yani burada demek ki dünkü hataya düşmedi. Dün bir sürü uyarı yayınladık arkadaşlar. Sabah dedi bakın kaçırmayın dedik. Lot sayınızı arttırın dedik arkadaşlar. Hatta elli lota kadar, elli, elli lota kadar ve hatta yüz lota kadar yazın dedik arkadaşlar. Almak isteyenler için konuştum. Almak isteyenler arkadaşlar zaten elli bir lot, yani bu sefer yedi bin dört yüzlük lot olmamış, e, Onur gibi arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi tabii ki arkadaşlar bakın burada şirketle ilgili herhangi bir durum yok. Tavan tavan gider de deme şansımız yok. Çünkü neticede e, biliyorsunuz ki en iyi şirketler bir arkadaşlar tavan bozuyor, halka arz fiyatının altına inebiliyor. İşte bakın Tab Gıda benzeri halka arzın fiyatının altına çakıldı kaldı. Ondan sonra Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çakıldı kaldı. Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çakıldı kaldı. Burada sadece arkadaşlar deme, demek istediğim şu. Almak isterseniz halka arzda belli bir trendi var. Halka arzdan tavan tavan gitme diye bir trendi var gibi gözüküyor. Ve burada arkadaşlar e, Onur'dakiler gibi hani böyle açıkta kalmayın. İşte on lot on beş lot adı Eloğlu yedi bin dört yüz oldu ki kimin olduğunu da arkadaşlar bir önceki videomda söylemiştim. Alan da arkadaşlar şirketten biri, onu söyleyeyim. Hayırlısı, videolarım arasında bakın bulursunuz arkadaşlar kimin olduğunu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.